MERSİN'DE terör örgütü yandaşları tarafından bir bankanın otomatik para çekme makinesi kundaklandı.
Tamamen işlemi simsiyah olmuş. Öyle yanıklık böbürletme yok. Zaten burada görev
Alınan bilgiye göre Mersin Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal Müdürlüğü'nün hemen yanında bulunan bir bankaya ait para çekme makinesine terör örgütü yandaşları tarafından yanıcı madde döküldü. Daha sonra iki kişi olduğu tahmin edilen örgüt yandaşları para çekme makinesini ateşe verdi. Örgüt yandaşları olay yerinden kaçarken Makine İkmal Müdürlüğü'nde çalışanlar yangına müdahale ederek alevleri fazla büyümeden söndürdü.
Abi oraya koydum ya. Bir de bir. Görev başında saklamak.
Para çekme makinesinde hasar oluşurken parmak izi çalışması yapan olay yeri inceleme ekipleri yanmış pet şişeyi incelemek üzere Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürdü. Polis eşkalini belirlediği iki kişiyi ise yakalamak için çalışma başlattı.